Merhaba. Gökyüzü bu hafta neler fısıldıyor? Hep birlikte bakalım mı? on üç on dokuz Ekim haftasındayız ve elimdeki notlara, senin gönderdiğin o astrolojik analizlere şöyle bir göz attım da e, oldukça hareketli bir hafta bizi bekliyor gibi. Amacımız ne? Bu önümüzdeki günlerde öne çıkan enerjileri, özellikle de iki büyük gezegen etkileşimini senin sağladığın bu değerli kaynaklar üzerinden anlamlandırmak. Şöyle bir durum var gibi görünüyor. Bir tarafta işler biraz karışık, sanki sisli bir yolda ilerliyoruz gibi hissettirecek bir etki var.
Evet, o Mars-Neptün karesi dediğim şey değil mi? Biraz bulanıklık yaratabilir.
Aynen öyle. Diğer tarafta ise e, daha parlak, daha umut veren, işte fırsat dedirtecek bir Güneş-Jüpiter uyumu söz konusu. Yani elimdeki verilere bakınca bu hafta sanki bir ayağımız frende, diğeri gazda olacak gibi. Ama hangisine ne zaman basmalı? İşte bu detaylı incelemede buna odaklanacağız. Hazırsan haydi başlayalım o zaman bu kaynakları deşifre etmeye. İlk olarak o biraz daha zorlayıcı gördüğümüz açıya, Mars ve Neptün arasındaki kareye bakalım. Senin de altını çizdiğin yorumlardan birinde çok güzel betimlenmiş, sisli bir yolda tam gaz gitmeye çalışmak gibi.
Çok iyi bir benzetme gerçekten.
Yani aksiyon gezegeni Mars, o hadi yapalım enerjisiyle dolu ama karşısında hayalleri, idealleri ama aynı zamanda e, yanılsamaları ve belirsizliği temsil eden Neptün var. Ve aralarında gerilimli bir kare açı oluşuyor. Bu da enerjilerin pek anlaşamadığı bir durum yaratıyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve o gönderdiğin makalede de vurgulandığı gibi, Mars'ın o itici gücü Neptün'ün yarattığı belirsizlik sisiyle çarpışınca, ortaya çıkan durum özellikle finansal alanda riskli bir zemin hazırlıyor. Hani notlarında da vardı, parlayan her teklif altın değildir uyarısı. Tam da bu haftanın ruhu. Bir anlık hevesle, Mars enerjisiyle, Neptün'ün "aa bu kesin kazanç" gibi gösterdiği bir şeye atlamak, sonradan hayal kırıklığı yaratabilir.
Yani o büyük harcamalar, riskli yatırımlar.
Aynen. Özellikle kaynağı tam belli olmayan, çok cazip görünen ani yatırım fırsatlarına karşı ekstra uyanık olmak lazım bu hafta. Elimdeki verilere göre evren sanki biraz dur, bir düşün, acele etme diyor gibi. Ne dersin?
Çok mantıklı. Hatta gönderdiğin başka bir yorumda şey diyordu, bu açı sadece cüzdanımızı değil, enerjimizi de etkileyebilir. Kendini böyle normalden daha yorgun, isteksiz, dağınık hissetme hali.
Evet, o motivasyon düşüklüğü.
Tam olarak o. Hani bir işe başlayacak gücü bulamama, başlasam mı başlamasam mı ikilemi. Eğer böyle hissediyorsan o yorum diyor ki, bu bir sorun değil, belki de evren sana biraz dinlen, şarj ol diyor.
Yani o sisli yolda zorla ilerlemek yerine belki kenara çekip hem dinlenmek hem de hedeflerini, yani haritanı bir daha gözden geçirmek için iyi bir zaman.
Bu çok önemli bir nokta. Bak senin gönderdiğin o astrolojik takvimde de önemli imzalar, anlaşmalar, büyük yatırımlar için haftanın ikinci yarısı öneriliyor. Son günlere doğru.
Sisin dağılmasını beklemek yani.
Aynen öyle. O ilk baştaki bulanıklığın biraz geçmesini beklemek. Bu bekleme süresi aslında Neptün'ün o kafa karıştırıcı etkisinden sıyrılıp Mars'ın enerjisini daha doğru, daha net bir hedefe yöneltmek için bize zaman tanıyor. Belki de bu mecburi mola neyi gerçekten istediğimizi anlamak için bir iç gözlem fırsatı sunuyor bize.
Yani aslında bu kararsızlık hali bizi potansiyel bir yanlıştan koruyor bile olabilir. İlginç bir bakış açısı. Bu arada bu analizler hoşuna gidiyorsa, bu sohbetten keyif alıyorsan bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutma lütfen. Senin geri bildirimlerinde daha da iyiye gidiyoruz.
Kesinlikle. Yorumlar çok değerli. Bazen yavaşlamak, yanlış yöne son sürat gitmekten çok daha iyidir. Özellikle Neptün devredeyken o gönderdiğin materyallerde aldanmalara, yanlış anlaşılmalara karşı da bir uyarı vardı.
Evet, ona dikkat çekilmişti.
Hani güvendiğin insanlarla ilgili veya sağlam sandığın durumlarla ilgili belki de pek hoş olmayan bazı gerçeklerle yüzleşme durumu olabilir. O yüzden analizlerden birinin dediği gibi pembe gözlükleri çıkarıp gerçeklere bakma zamanı olabilir bu hafta.
Anladım ama şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım, o parlak tarafa. Haftanın diğer önemli olayı senin de notlarında işte umut burada diye işaretlediğin Güneş'le Jüpiter arasındaki uyumlu açı. Bu gerçekten heyecan verici.
Evet, bu daha pozitif bir enerji.
Hem de nasıl? Güneş bizim kimliğimiz, yaşam enerjimiz, özümüz. Jüpiter ise astrolojinin büyük iyiciliği, şans, büyüme, bolluk fırsatlar gezegeni. Bu ikisinin arasındaki uyumlu açı, yani o trine dediğimiz akıcı enerji, işte o Mars-Neptün sisini dağıtabilecek güçlü bir rüzgar gibi.
Aynen öyle. Bu açı iyimserliği arttırıyor, kendimize olan güveni tazeliyor, büyük resmi görmemizi sağlıyor. Senin gönderdiğin o detaylı analizde de vardı. Özellikle eğitim, yayıncılık, hukuksal konular, yurt dışı işleri, seyahatler gibi alanlarda belirgin bir şans ve kolaylık getirebilir.
Mesela uzun zamandır beklenen bir vize haberi.
Olabilir. Ya da yurt dışından bir iş teklifi, önemli bir sınavda başarı, hukuki bir meselede lehte bir sonuç, bunlar hep olası. Daha genel bakarsak, Jüpiter'in bu desteği, hani Mars-Neptün'ün getirebileceği o karamsarlığa, yapamam hissine karşı müthiş bir panzehir. Kendimizi ifade etmek, potansiyelimizi göstermek, vizyonumuzu genişletmek için adeta yeşil ışık yanıyor.
Peki finansal açıdan ne anlama geliyor bu?
Hani Mars-Neptün için dikkat tuzak olabilir, ani kazançlara kanma dedik. Güneş-Jüpiter için ne diyor senin kaynakların? O notlarda sanki farklı bir hava vardı.
Çok iyi yakaladın. Senin derlediğin finansal astroloji notlarına göre Güneş-Jüpiter açısı Mars-Neptün'ün aksine böyle kısa vadeli, spekülatif, riskli kazançlardan çok uzun vadede büyüme ve istikrar getirecek adımları destekliyor.
Yani geleceğe yatırım gibi mi?
Tam olarak öyle. Jüpiter diyor ki, büyük düşün, geleceğe yatırım yap. Bu belki yeni bir yetenek için eğitime para harcamak olabilir. Belki sağlam temelli bir iş kurmak, işini büyütmek olabilir. Anahtar kelime büyüme. Güneşin ışığıyla Jüpiter'in bilgeliği birleşince gerçek potansiyeli olan fırsatları daha net görebiliriz.
O zaman bu hafta tam bir denge sanatı sergilememiz gerekiyor anlaşılan. Bir yandan Mars-Neptün sisinde dikkatli adımlar atıp ani, riskli kararlardan kaçınacağız. Diğer yandan Güneş-Jüpiter'in sunduğu o sağlam, uzun vadeli fırsatları görüp değerlendireceğiz.
Yani hem frene basmayı bileceğiz.
Hem de doğru zamanda gaza basmaktan çekinmeyeceğiz. Gönderdiğim materyallerdeki bu zıtlık hakikaten ilginç bir hafta vaat ediyor.
Kesinlikle. Ve işte tam bu noktada o kritik soru doğuyor ki senin notlarından birinde de bu vardı. Önümüze çıkan şey Güneş-Jüpiter'in gerçek bir fırsatı mı yoksa Neptün'ün yarattığı böyle göz alıcı bir sarap mı?
İşte bunu ayırt etmek mesele.
Kolay olmayabilir her zaman ama Jüpiter sadece şans değil, aynı zamanda bilgelik ve sağduyu da getirir. Durup düşünmek, araştırmak, iç sesimize kulak vermek ama aynı zamanda somut verilere de bakmak. Bu ikisini birleştirebilirsek o yanıltıcı sisten gerçek fırsatı ayırt etme şansımız artar. Bu hafta sezgilerimizle mantığımızı birlikte kullanma becerimiz test ediliyor diyebiliriz aslında.
Harika bir özet oldu bu. Şimdi bu genel enerjilerin senin bize ulaştırdığın o burç yorumlarına göre farklı grupları nasıl etkileyebileceğine biraz daha yakından bakalım mı? Tabii şunu unutmayalım, bunlar genel etkiler. Kişisel haritanız çok daha özel bilgiler içerir ama bu genel bakış da bize bir fikir verecektir.
Aynen, genel eğilimleri anlamak için iyi bir başlangıç noktası bu yorumlar.
Ateş grubuyla başlayalım. Koç, Aslan ve Yay. Senin gönderdiğin yorumlara bakılırsa, Mars sizin için önemli bir gezegen olduğu için Koç'un yöneticisi, Aslan ve Yay'ın doğasıyla uyumlu, bu Mars-Neptün gerilimini bayağı direkt hissedebilirsiniz.
Enerjide dalgalanmalar olabilir mi?
Evet, enerji dalgalanmaları, motivasyon düşüklüğü, hedeflerde bir belirsizlik.
Koçlar hangi yöne gideceklerini tam kestiremeyebilir. Aslanlar özellikle para konularında, hani arkadaşlarla borç alıp verme gibi durumlarda dikkatli olmalı, yanılgılara açık olabilirler. Yaylar ise kariyer hedefleri, toplum önündeki imajları konusunda bir kafa karışıklığı yaşayabilir. Sanki tam gaz gidecekken frene basmak gibi bir durum.
Fakat aynı kaynaklar Güneş-Jüpiter desteğinin de ateş grubu için güçlü olduğunu belirtiyor. Koçlar için bu destek yeni bir eğitim, belki felsefi bir arayış veya uzaklarla ilgili bir plan şeklinde gelip motivasyonlarını tazeleyebilir.
Aslanlar için ne diyor?
Aslanlar için aşk hayatı, yaratıcılık, hobiler, çocuklar bu konularda şanslı bir dönem. Hayatın keyifli yanlarından beslenebilirler. Yaylar içinse zaten yöneticileri Jüpiter Güneş'le uyumlu açıda, bu da genel bir iyimserlik ve şans getiriyor. Özellikle kişisel gelişim, yurt dışı bağlantıları veya inançlarını güçlendirecek deneyimler açısından çok destekleyici. Yani evet bir sis var ama o sisi yaracak bir ışık da var ateş grubu için.
Güzel. Gelelim toprak grubuna, boğa, başak ve oğlaklar. Senin gönderdiğin o karşılaştırmalı analizde, toprak grubunun pratik doğası sayesinde Mars-Neptün'ün o bulanıklığından daha az etkilenebileceği, hatta durumu lehlerine çevirebilecekleri yazıyordu.
Evet, daha ayakları yere basan bir yaklaşım sergileyebilirler.
Boğalar sosyal çevrelerinde, arkadaş gruplarında bazı gerçekleri görebilirler, belki bazı ilişkilerin göründüğü gibi olmadığını fark edebilirler. Başaklar ikili ilişkilerinde, ortaklıklarında bir netlik arayışına girebilir, belirsizlikler su yüzüne çıkabilir. Oğlaklar ise günlük işlerinde, ofis ortamında, yakın çevre iletişiminde biraz dikkatli olmalı, yanlış anlaşılmalar, unutkanlıklar gündeme gelebilir.
Evet, toprak grubu genelde daha gerçekçi olduğu için Neptün'ün o illüzyonlarına daha az kapılabilir. Ama Güneş-Jüpiter uyumu senin derlediğin notlara göre bu grup için özellikle maddi konularda çok bereketli duruyor.
Oo, süper.
Artışı yaşayabilirler, emeklerinin karşılığını alabilirler. Oğlaklar ise yaratıcılıklarını kullanarak hobilerinden, çocuklarından yana güzel gelişmeler, hatta maddi kazançlar elde edebilirler. Aşk hayatları da hareketlenebilir. Yani toprak için sanki ayağını sağlam bas ama fırsatları da kaçırma mesajı var.
Bu arada eğer bu detaylı burç analizleri, kaynak karşılaştırmaları hoşuna gidiyorsa yorumlarda bize düşüncelerini yazmayı unutma. Hangi yorum sana daha çok uydu? Belki farklı bir deneyimin var. Beğeni ve aboneliklerinle ve bize destek olabilirsin tabii.
Evet, yorumlar bizim için de çok yol gösterici oluyor. Herkesin deneyimi farklı, bu paylaşımlar çok değerli.
Sırada hava grubu var. İkizler, terazi ve kovalar. Senin gönderdiğin makalelerden birinde iletişim ve düşünce odaklı hava grubunun Mars-Neptün karesinden özellikle zihinsel olarak etkilenebileceği belirtilmiş. Karar verme zorlaşabilir, kafa karışıklığı artabilir.
Daha çok zihinsel bir sis yani.
Aynen. İkizler için kariyer hedefleri, gelecek planları konusunda bir belirsizlik olabilir. Nereye gidiyorum sorusu öne çıkabilir. Teraziler uzaklarla ilgili işler, eğitim, seyahatler, hukuki konularda aksaklıklar, hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Planlar ertelenebilir. Kovalar ise finansal kaynaklar, özellikle de başkalarıyla paylaşılan paralar, ortaklık gelirleri, krediler, miras gibi konusunda dikkatli olmalı. Beklenmedik harcamalar veya kayıplar olabilir.
Mars-Neptün'ün bu zihinsel sisi hava grubunu biraz zorlayabilirken Güneş-Jüpiter uyumu senin notlarına göre onlara daha çok sosyal ve vizyoner alanlarda destek sunuyor. İkizler için yeni ufuklar açılabilir, yurt dışı bağlantılı bir eğitim, önemli bir seyahat, belki hayat felsefelerini değiştirecek bir karşılaşma olabilir.
Teraziler için kariyer demiştin sanki.
Evet, teraziler için kariyerlerinde, toplumsal statülerinde bir parlama, tanınma, önemli bir başarı şansı var. Yöneticilerden destek görebilirler. Kovalar ise sosyal çevrelerinden, arkadaş gruplarından, dahil oldukları organizasyonlardan büyük fayda sağlayabilirler. Yeni umutlar, destekleyici dostluklar, geleceğe yönelik iyimser planlar, kovalar için bu haftanın hediyesi gibi. Sosyal ağları çok işlerine yarayabilir.
Ve son olarak su grubu, yengeç, akrep ve balıklar. Neptün sizin için önemli bir gezegen. Balığın yöneticisi yengeç ve akrebin doğasıyla uyumlu. Dolayısıyla bu enerjiyi daha derinden hissedebilirsiniz. Senin gönderdiğin yorumlarda bunu gösteriyor.
Daha hassas olabilirler mi?
Evet, yengeçler uzaklar, eğitim, inançlar, yabancılarla ilgili konularda bir kafa karışıklığı, yön kaybı hissedebilirler. Akrepler aşk hayatlarında, çocuklarla ilgili konularda, hobilerinde veya riskli yatırımlarda, borsa gibi dikkatli olmalı, fazla hayalci yaklaşımlar hayal kırıklığı getirebilir. Balıklar ise bu açı doğrudan onları etkilediği için kendilerini ekstra hassas, yorgun, yönsüz, hatta biraz kurban gibi hissedebilirler. Balıkların bu hafta kendilerine ekstra özen göstermesi, dinlenmesi çok önemli.
Su grubunun o sezgisel yapısı bu sisli enerjiyi belki de diğerlerinden daha iyi anlamalarını ve yönetmelerini sağlayabilir aslında. İç seslerine güvenirlerse doğru yolu bulabilirler. Güneş-Jüpiter desteği ise senin kaynaklarına göre onlara daha çok içsel güç, dönüşüm ve paylaşılan kaynaklar alanında fırsatlar sunuyor.
Maddi destek gibi mi?
Evet, yengeçler başkalarından gelen maddi veya manevi destekler konusunda şanslı olabilirler. Kredi, burs, miras, eşin gelirinde artış gibi.
Ayrıca krizleri fırsata çevirme gücü de bulabilirler. Akrepler ikili ilişkilerinde, evliliklerinde, ortaklıklarında uyum ve şans yakalayabilirler. Önemli bir anlaşma gündeme gelebilir. Balıklar ise günlük işlerinde, çalışma ortamlarında, sağlık konularında olumlu gelişmeler yaşayabilirler. İş arıyorlarsa güzel fırsatlar çıkabilir veya mevcut işlerinde koşullar iyileşebilir.
Gerçekten de ilginç bir denge haftası olduğunu gösteriyor senin gönderdiğin tüm bu materyaller. Her grup için hem aman dikkat denilen noktalar var hem de parlayan fırsatlar. Sanki bir ip cambazı gibi. Dikkatli ama umutla ilerlememiz gereken bir hafta.
Kesinlikle. Ve tüm bu analizler, yani senin bize ulaştırdığın bu farklı astrolojik yorumların birleşimi aslında hepimiz için geçerli daha temel bir soruyu akla getiriyor bence. Hayatın o kaçınılmaz belirsizlik anlarında, o sisli yollarda biz yönümüzü nasıl buluyoruz? Ve daha da önemlisi, parlayan her şeyin altın olmadığını bilerek gerçek fırsatlarla gözümüzü boyayan yanılsamaları birbirinden nasıl ayırt ediyoruz?
Çok derin bir soru bu gerçekten. Belki de cevap hem sezgilerimize, yani Neptün'ün o derin bilgeliğine, hem de somut gerçeklere ve uzun vadeli vizyona, yani Güneş-Jüpiter'in aydınlığına aynı anda kulak vermekte yatıyordur. Üzerine düşünmeye değer. Bu haftaki astrolojik kaynakları bizimle paylaştığın ve bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Umarız bu sohbet önümüzdeki haftayı daha bilinçli, daha dengeli geçirmen için sana bir yol haritası sunmuştur. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kal.